Takipçi sayımız kadar çevreyi temizleyip çöpleri toplamaya devam ediyoruz. Bugün ilk olarak bir tane otobüs durağının arka kısmında bu şekilde atılan çöpleri gördük ve burada bir temizlik yapalım dedik. İlk olarak bu şekilde bu alana giriş yaptık. Çöp poşetimizi ve aletlerimizi kuşandık. Bu şekilde buralara atılan çöpleri tek tek toplamaya çalıştık. Bazı poşetler vardı. Poşet halinde atılmış çöpler vardı. Biz bunları teker teker çöp poşetimizin içerisine doldurduk. Küçük olan yaprakların ve kuru otların arasına karışmış olan çöpleri bu şekilde teker teker seçerek elimizden geldiğince çöp poşetimizin içerisine doldurmaya çalıştık. Ve buradaki çöplerin büyük bir kısmını toplayıp çöp poşetimizin içine bu şekilde koyduk ve topladığımız poşeti oraya yakın olan bir tane konteynerin içerisine attık. İkinci olarak farklı bir alana geldik. Burası tepelerin üstünde bir alandı. Burada temizlik yaparken bizi en fazla zorlayan şey havanın sıcak oluşuydu. Bu kuru otların arasına bu şekilde çöpler atılmıştı. Aslında bazı çöpler atılmıştı ama bazıları ise rüzgarın etkisiyle bu şekilde savrulmuştu. Biz de çöp poşetlerimizi kuşandık ve buradaki bütün çöpleri toplamaya çalıştık. Elimizden geldiğince en ince ayrıntısına kadar çevreye atılmış olan tüm çöpleri toplamaya çalıştık. Oradaki çöpleri teker teker toplayıp poşetlerimize koyduk ve poşetlerimizi bu şekilde bağladık. Bağladıktan sonra eski hali bu şekildeydi tabii bizim temizlemeden önce ve biz burayı eskisinden daha güzel bir hale getirdik. Bu çalışmaları tamamen gönüllü olarak yapıyoruz. Sizler de bizlere destek vermek isterseniz Instagram sayfamızda bulunan abone ol butonuna tıklayarak bizlere bir çay ya da bir kahve fiyatı karşılığında destek verebilirsiniz. Vereceğiniz bu destekler bizim bu işi yapmamız için çok önemli.